Bu topluluğun gayesi Doğu ve Batı arasındaki bilgi, şeyleri, bağlantıları bulmak, köprü kurmak. Bizim yaptığımız işte barok dönemi Türk müziği ve işte Batı'da Türk müziği tarzında, Alaturka tarzında yapılan besteleri bulmak, araştırmak, yeniden sahnelere getirip kazandırmak, insanlara kazandırmak. 20 üzerine CD'miz var. Avrupa'nın en önemli müzik ödülünü aldık. Geçen sene ilk defa geldim buraya. Benim için büyük bir sürprizdi yani Diyarbakır'ı ben böyle olduğunu hiç tahmin etmiyordum. Böyle büyük bir hayranlık yaşadım burada ve insanları çok sevdim burada. Ve Allah bize bu konseri bugün vesile etti. Yani bir daha gelmemizi nasip etti. Bakalım inşallah beğenirler.
Bu sizin nişanınız. Bu gurur. Ben bunu götüreceğim eve, kalbimde kalacaksınız.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz.